Denatürasyon kavramına. Hep karışır. Ama ben size şunu söyleyeceğim. Bakın. Şimdi burada ben checkpoint hazırladım. Checkpoint'te şunun tekrarını yapmak istiyorum ama bakın birazcık böyle AYT bilgimizi de tekrar edeceğiz burada. Ben DNA üzerinden önce bir mRNA sentezlerim. Tamam mı? Sadece arkana yaslan ve beni dinle. Nereden sentezlerim? İşte ilgili gen bölgesinden. Diyelim ki burası bir gen bölgesi ve ben bir protein sentezi yapacağım. Oradan protein sentezlemeniz için önce bir mRNA sentezlersiniz ve bu mRNA'yı ribozoma götürürsünüz ve ribozomlarda arkadaşım bunu proteine çevirirsiniz. İşte ilk sentezlediğiniz proteine primer protein denir. Primer, birincil yapı. Hiçbir işe yaramaz. Yani bu primer protein kesinlikle ama kesinlikle işlevsel değildir. Bir proteinin bir işe yaraması için yapıya katılacak, iş yapacak, bir şey yapacak ama onun sekonder, tersiyer ya da kuaterner olması lazım. Yani hocam, yani şu katlanması lazım. 3 boyutlu hale gelmesi lazım. Aktif merkezlerinin açığa çıkması lazım. Yani fonksiyonel yapı kazanması lazım. Bak şimdi. Eğer bir protein katlanırken sadece hidrojen bağlarıyla katlanıyorsa buna sekonder denir. Bir protein katlanırken hidrojen bağlarıyla beraber kükürt kükürt bağları oluşuyorsa tersiyer denir. Eğer bir protein şu şekilde alt birimlerden meydana geliyor ve alt birimlerden meydana gelirken bir de demir içeriyor, mesela mineral içeriyor diyelim, demire koşullanmayın. İşte bu kuaterner proteindir. Dörtlü yapı yani. Mesela hemoglobini buna örnek verebilirsiniz. Şimdi dön hocam. İşte ben bunu niye anlattım? Ben denatürasyon, renatürasyon dinlemek istiyordum. Sen buna girdin hocam. Şimdi bak, sınav sorusu bu. O yüzden bu kadar önemsiyorum. Sınavda şunu söylediler. Bir protein şu haliyle primerdir. Şu haliyle sekonder, şu haliyle tersiyer, şu haliyle kuaterner. Birden fazla alt birim var. Arada metal iyonları var. Ne demiştik? Primer işlevsel değildir. İşlevsel olabilmesi için sekonder, tersiyer ya da kuaterner olmalı. Bazen arkadaşlar şöyle zannediyor. Herkes primer, sekonder, tersiyer, kuaterner olmak zorunda. Öyle değil. Ya sekonder, ya tersiyer ya kuaterner olur. Bu bir sıralama değil yani. Peki hocam, denatürasyon nedir? Denatürasyon, bakın denatürasyon. Hocam işte bu sekonder, tersiyer gibi yapıların bozulmasıdır. Yapıların bozulmasıdır. Şimdi şöyle yazımızı küçültelim. Denatürasyon neymiş arkadaşlar? Sekonder, tersiyer ya da kuaterner yapılarının, genelde kuaterner'ı katmıyorlar işin içine. Birazcık korkuyorlar orada başka başka şeyler var diye. Yapılarının bozulmasıdır.
Yani soru şunu soruyor aslında. Primer yapı değişir mi? Değişmez. Yani primer yapı, primer yapıdan kastın ne? Amino asitlerin dizilişi değişir mi? Değişmez. Neden değişmez? Neden değişmemeli? Dünyada çünkü renatürasyon diye bir şey var hocam. Ha, bir dakika. Renature. Tekrar doğal haline gelmesi. Denature doğal yapının bozulması. Denatürasyon, renatürasyon. Şimdi hemen burada şöyle bir soru sormayın kendinize. Hocam her denatürasyondan sonra renatürasyon oluyor mu o zaman? Hayır. Olmuyor. Ama bazı denatürasyon reaksiyonları renatürasyonla sonuçlandığı için bilim insanları demiş ki ya bir kere sekonder, tersiyer, kuaterner yapılarını tekrar oluşturabilmem için benim ana şablona bakabilmem lazım. Demek ki denatürasyonda ana şablon bozulmuyor ki renatürasyon ihtimali ortaya çıkıyor. O zaman toparla hocam. Denatürasyonda peptit bağı bozulmaz. Ya da peptit bağı yıkılmaz. Amino asit sırası değişmez. Primer yapı değişmez. Amino asit sırası değişmez. Primer yapı değişmez. Ne değişiyormuş? Sekonder, tersiyer yapı değişiyormuş. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Anlaştık mı? Peki, güzel. Proteinler.